Selamun aleyküm. Herkese merhaba. İşten geldik arkadaşlar. Bakın. Güzel bir karalaca bizi bekliyor. Yağmur bereketi. Yalnız felaket ürkek. Çitliği açmam lazım. Güzel bir karalaca lize benziyor. Allah, kuyruğu da beyazmış. Biraz yem atacağız ama kalkacak gibi. Yavruya benziyor. Hop. Kalktı. Dur bakalım, bir çitliği açmayı deneyeyim. Şöyle yapalım. Videoyu kısa bir durdurayım. Evet, çitliği açtım. <laughs> Şimdi yem atacağım arkadaşlar. Hayvan bir rahatlasın. Evet. Galiba aç. Hop. Vallahi karalaca kuyruğu beyaz. Güzel bir kuş. Maşallah. İyi. Çitlinin içine dahil oldu. <clears throat> Şimdi bunu yakalayacağız inşallah arkadaşlar. Bu da boş dama yerleşenlerden. Anlık görüyorsunuz. Geçen gün de kırpık yerleşen vardı bir tane. Onu yakaladık. Dişi çıktı bu arada, çakmaklı, bilginiz olsun. Şimdi ben tripodu kurmam lazım. Bir saniye. Şimdi tripodu kurduk. Evet, biraz daha yem atalım. Evet, kaçağımız burada. Şimdi öbür kapıyı da açsaydım daha iyi olacaktı. Ee, nasıl yapacağız? Öbür kapı kilitli. Şimdi burayı açtık. Burayı açmamız lazım. Bu bu sefer erkeğe benziyor. Bakacağız, değerlendireceğiz. Vallahi güzel bir karalaca, kuyruğu beyaz posta. Kanatları siyah. Filteke sanki yeni açılmış gibi. <clears throat> Şimdi dün de bir göğgümüş post, bu arada dün de bir göğgümüş yakaladım. Güzel bir hayvandı. Şimdi şöyle yapacağız. Tripodu bir yere sabitleyeyim. Diğer kümesi açayım üstünde. Bir dakika.
Evet, çok fena yağmur yağıyor arkadaşlar. Son dört beş gündür aşırı bir yağmur yağıyor. Çitli kümesimiz maalesef e, önü tel olduğu için yere işte yağmur yatay yağdığından dolayı su aldı. İnşallah yavrular yumurtaları etkilemez. Ee, bakın karakeçil posta, mor posta bu yavrular da yeni çıkıyor. Şimdi kaçak kuşumuz burada. Yemlikleri dolduracağız. Muhtemelen yemlikleri görünce bu hayvan girecek. Birazdan da göğgümüş postayı da göstereceğim size. Şimdi şunu kapatalım. Hayvan rahatladı. Bir yere gidecek gibi durmuyor. Evet. Oğlum akıllı ol. Geç. Bu bizim Karalaca postanın erkeği. Liz arkadaşlar kuş. Vallahi Karalaca kuyruğu beyaz Liz. Evet. Şimdi biz yemlikleri bir boşaltalım. Bakın gördüğünüz gibi maalesef dediğim gibi yağmurun yatay yağmasından dolayı su almış. Ama dediğim gibi kazık e, sandıklara hiçbir şekilde su etki etmiyor. Çünkü hepsi ızgaranın üstünde. Tutsak dışarıda, tutsağı görüyorum. Çok ıslanmış ya. Keşke muşamba çekseydik. Yerler çok fena ıslanmış. Ama öyle böyle yağmur yağmıyor ya. Öyle böyle yağmur yağmıyor. Ha, tutsak kuşumuzu görüyorsunuz. Koşarak kümese gidiyor. Evet, son hızla. Hadi. Bizim olma yolunda ilerliyorsun. Geç oğlum. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Tamam. Şimdi önce şu kapıyı kapatalım. Ondan sonra orayı kapatacağız. Kümesin iki giriş olması tabii ki avantaj. Bunları da sürelim. Geç. Geç. Geçin lan. Ama ortaya geçti, o bir yere gitmeyecek. Kendini belli etti yani. O kuş bizim arkadaşlar. <clears throat> Güzel bir karalaca lis. Kuyruğu beyaz. Nerede? Ha, orada. Tamam, çitlerin içinde yemini yesin. <laughs> Acelemiz yok. Birazdan alırız. Yakından da size gösteririz. Aha burada. Eyvallah, güzel bir karalaca lis, kuyruğu beyazmış. Dişi olsa da iş yapar ya. Erkek gibi duruyor. Aynen, kanatları falan oval duruyor. Bakalım hayırlısı. Ee, bu arada da göygümüşü gösterelim. Bunu da dün yakaladık. Öyle göstereyim. Bu da yağmur bereketi. Erkek bu da arkadaşlar. Öncesinde de beyaz vardı. Şu an dört oldu. Timsahımız. <clears throat> Gördüğünüz gibi yine boş dama <laughs> boş dama yerleşmiş. Vallahi seviyorum ya bu sporu. Şimdi yavruların da yemini vereyim. Videoyu bir durdurayım, uçanları açalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yavrularımızın da yemini verdik. Ee, Karalaca kuyruğu beyaz az önce kendi yerleşen hala burada. Sıkıntı yok. Ee, yemini yesin hayvan. Suluklarda suyumuz var mı? Evet. Yeterince var. Şimdi yerlerin ıslanması çok canımı sıkıyor. Ee, bunları bir pürmüzle kurutmaya çalışacağım inşallah. Bak mesela burada da biraz, buraya da biraz girmiş. Hani dediğim gibi yağmur çok yatay yağıyor. Çok felaket yağıyor. Şu anda mesela durdu. Akşama kadar full time yağmurluydu. Günlerdir böyle. Hatta meteoroloji sel uyarısı verdi arkadaşlar. Ee, şu kümesimizde ızgara var. Bir sıkıntı yok. Burada da e, çok şükür şöyle bir avantajımız yanımız var. Sandıkların hepsi ızgaranın üstünde. Hiçbir şekilde yerle teması yok. O yönden avantajımız var. Yalnız ardiyozalar şuraya yuva yapmış. Buraya e, biraz etkiliyor. Yani gördüğünüz gibi hayvan çöp çekmiş. Çöpler ıslanmış. Burada kapı eşiği olduğu için burayı biraz etkilemiş. İnşallah onun üstüne tutup da yumurtlamaz. Ardiyozalar da zaten sıkıntılı biliyorsunuz. Şimdi uçanlarımızı açalım. Bu gençler bugün akşama kadar kapalı alandaydı. Tel kapı da yoktu. Eskiden çok heyecanlanırdım böyle <laughs> boşta kuş yerleşince. Vallahi alışkanlık oldu. Eskisi gibi ee, heyecanlanmıyorum, açık konuşayım yani. Alıştık çok şükür. Ama güzel oluyor tabii. İşten geliyoruz, güzel bir sürpriz var bizi karşılamış. Hoş oluyor. Birkaç gün önce de aynısı yaşadım. Ama o yavruydu, ürktü gitti. Niye çıkmıyorsunuz lan? Size ne oluyor gençler?
<clears throat> Hayvan tabi karanlıkta olunca birden aydınlığı görünce ister istemez bir afalladı. Evet, kuşumuz birbirini buldu. Valla güzel bir hava var. Esinti yok. Güzel bir hava var. Esinti yok. Ee, temiz bir hava. Ama dediğim gibi birazdan yağmur devam edecek eminim yani. Beyaz posta da kümesi sahiplenmiş. Göğ gümüşe rahat vermiyor. Şaka gibi. Şu kuşlarımıza bir önümüzü dikelim de onlar bir hırsları kırılsın, bir uçsunlar. Allah var, ben bugün belki uçuramam diyordum. Çok yağmurlu olduğundan. Gene bir tam biz geldik yağmur durdu. Dün de aynısı olmuştu da gene devamı var yani. Dur, ya hiç durmuyor yağmur arkadaşlar. Maşallah bereket bu sene. Bunlar da berka kavga ediyor. Şuraya mor yavruyu da alacağız. Mal orada mal. Oğlum bir kameradan izlesem mi acaba? Hangi saatte gelmiş, ne, nasıl gelmiş, nereden gelmiş? Olabilir aslında, video ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Böyle kendi yerleşen olduğunda. Yani inanmayan arkadaşlar olabilir. Normaldir ama gerçekten yani benim böyle şeylere yalan söyleyecek veya şey olacak şeyim yok yani. Ben öyle şeylere gerek duymuyorum. Videolarımız zaten yeterince izleniyor. Öyle şeylere ekstra yapmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi yani işten geldiğim gibi kuşla karşılaşıyorum. Direkt video açıyorum zaten. Ama dediğim gibi kameradan da ekleme yapabilirim. Bakın bir kamerayı bugün kurcalayayım. <clears throat> Kamera sistemimiz var mevcut. Gayet de sağlıklı. Oradan bir bakayım, izleyeyim. Yeri biraz ters kameranın, işte böyle rahat bir yerde değil. O yüzden şöyle biraz uğraşmam lazım. O da bir iki saat tabii ki uğraşacaksın. Kuş ne zaman gelmiş, hangi saatte konmuş, nasıl konmuş. Uğraşıp onun kaydını almak lazım. Bakayım bir uğraşayım, eğer becerebilirsem videoya ekleyeceğim. Beceremezsek de artık bu şekilde kalacak. Yani şuradaki yemi bitirdiler mi? Aynen. Acıkmış ciddi. Şu çakmaklının da kırpık kendi yerleşenin de kanadını çektim. Göğgümüşü de Allah var. Dün videosunu alacaktım Göğgümüş'ün. Ee, şu karşıdan, tam karşıdan kuşun uçtuğu yerden enginden geldi arkadaşlar. Yağmur yağıyordu yine hafiften. Enginden geldi. Bir göğgümüş. Baktım bizimki kuş, bizimki havada. Bu ara bizim kuş havada. Aynı böyle oynaşıyor. Geldi bizim kuşa bir yattı, girmeye çalıştı, bir şeyler oldu. Sonra girdi bizim kuşa. Bir baktım bizim göğgümüş burada, bizimki değil. Zaten karşıdan geliyor. Bunun kuyruğu kuyruk değil, bu düz kuyruk.
Ondan sonra tabii bizim kuş kondurabilene aşk olsun. Konduramıyoruz. Kondurmaya çalıştık. Uğraştık. En son bir altılı parti kaldı. Hepsi toplu konmadı. O altılının içinde olduğunu gördüm. Geldi şuraya kısaya yattı. Sonra kuş kondu lan gö gümüş yok. Allah Allah ulan daha buraya, daha yeni buradaydı yani kuş konarken yok. Ben duvara şuraya tentenin altına geçtim hani beni görüp de peyikmesin diye. Neyse bekledim dedim o bu yakınlara bir yere kondu. Ya enerjiye kondu ya kümesin üstüne kondu, bir yerlere kondu. Yani onu fark ettim. Dedim biraz bekleyeyim. Sonra dedim ki bir arkaya geçeyim mi kümesin üstüne bakayım. Ondan sonra bir baktım şu arkadaki enerjilerin üstünde arkadaşlar. Şu bir, iki, üçüncü enerjide. Arka tarafa geçtim. İşte bizim kuşlar o ara burada tabii. Sesleri geliyor. Ayak sesleri, longurdak sesleri, ötme sesleri. Dedim tamam iyi. Hayvan da bu tarafa bakıyor. Ben de arka tarafa gittim. Orada kuşu izliyorum. Beni görsün de hani bu tarafa geçsin diye. Ondan sonra kalktı kümesin üstüne, tentenin üstüne kondu. O ara bizimkiler bir tabii cayırdığı gibi oldu. Allah'tan kalkmadılar. Ondan sonra geldi konargaya kondu. Ben de bekletmedim. Öttü aldım arkadaşlar. Ya video çeksek güzel olur muydu? Olurdu. Keşke de çekseymişiz. Ee, bizi de uğraştırmadı yani, Allah var. Ha, bu karalaca liz gibi. Liz. Bu arada kuyruğu beyaz. Onu da belirtelim yani. Karalaca liz kuyruğu beyaz. Maşallah değerli güzel bir kuş yani. Boş bir kuş değil. Ee, bakalım. Erkek gibi duruyor. Çakmaklıya da erkeğe benziyor dedik. Dişi çıktı. Beyaz postayla çift olmuş. Sıkıntı yok. Ee, dişi de olsa bu kuş iş yapar yani, öyle söyleyeyim. Bakacağız. Şimdi bugün tüpü yenileyeceğim inşallah. Şu akşam e, pürmüzle tabanı biraz e, kurutma yapacağım arkadaşlar Allah'ın izniyle. Aa, mal burada mal. Tutsak burada bakın. Aynen. Bu lizler e, Hollandalardan üretilme, bilginiz olsun. Biliyorsunuzdur zaten. E, yani bu liz e, önceden biliyorsunuz zaten posta bu kadar popüler değildi. Şimdi postanın tabii çeşidini yaratmaya çalışıyor insanlar. Çeşidini, renklisini yaratmaya çalışıyorlar. E, öyle de olunca tabii neyle neye vursak, nasıl etsek diye düşünüyorlar. Mesela şu an güllü çok rövanşta popüler. Bundan önce Ardiyoz, İspanyol, Mülamans çok popülerdi. Geçen sene mesela Mülamans çok popülerdi. Sarı kırmızı Mülamanslar felaket para ediyordu. Şu an mesela çok ucuz. Yani üç yüz lira, beş yüz lira bu civarda paralara alabiliyorsunuz yani bunları. Arkadaşlar şarjım bitebilir, bilginiz olsun. İşten geldiğim için telefonun fazla şarjı yok. Uyarı verip duruyor ikidir. E, dört K Ultra çektiği için telefon, yani ben yüksek çözünürlü olsun diye öyle ayarladım. Biraz fazla şarj yiyor video çekerken. Yani birden kapanır da videoda hani konuşma yaparken bilginiz olsun yani. Şimdiden kusura bakmayın.
<clears throat> Kuşumuz da bugün yağmur da yağıyor ya. Kısaya düşüp duruyor. Dediğim gibi şimdi buraya moru ekleyeceğiz. İnşallah burası yirmi olacak. Yani yirmi kuşumuz olacak burada. on dokuzu yavru. Geri kalanı bir tane Filistin keşfir var. Filistin keşfir de bayağı bir kendine geldi bu arada. Aa bak ayaklanmış maşallah. Hiç ayağının üstüne basamıyordu. İspirto veriyorum iki gündür. Dekort veriyorum. Kendini toparladı. Sadece düzelmezse beyaz düzelmez. Beyazın kanadının tam omuz yeri yırtılmış. Ee, kuşu elime alıp biraz inceleyince fark ettim. Kümeslerimizde Allah'a şükür yağmur, sel, fırtına hiç fark etmez. Bu kümeslerimiz kale gibi. Heh, bunlar da burada. Bunları şimdi açmayacağız. Güzel havada açacağız bu kuşları. Aha gördünüz işte yağmur bereketi dün bir bugün. Hatta dün bir, de, bir tane de <laughs> bir dene diyorum. <laughs> Dün bir tane de çakmaklı geldi kuşun arkasına. Kuş konmadı. Kuş kondu, nereye gitti görmedim. Çünkü kuşa ayak uyduramıyor. Bizim kuş biliyorsunuz biraz hızlı uçuyor. Eğitimli, antrenmanlı. Kendimizce eğitimli, antrenmanlı tabii. Öyle olunca e, yabancı kuş ister istemez tam ayak uyduramıyor. Öyle bir problem var. Evet, yağmur yine başladı. Birden hızlanmadan kuşu konduralım. <clears throat> Evet, gelin oğlum. Aslanlar. Heh. Islanmayın fazla. Hatta kümesi açak direkt girsinler. Bizim de işimiz var. Benim de işim var. Yani kuşu yemleyip gideceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bir tüp alabilirsek aşağıdan. Küçük tüp iyi olacak. Tüpçü kapanmadan gideyim. Şu yere bir kurutma yapmam lazım. Pürmüzle. Ya işte çok kötü yağdı yağmur. Çok sert. Çok biraz da yatay yağınca buralardan almış. Buralara kapat kapatmadım. Benim hatam. Ya bir şey olmaz da nemli olmasa iyi yani. Hiç nem girmese tabii daha iyi. Bir de şu tam alt tarafta kapının alt tarafı bakın su hiçbir şekilde almıyor. Balık sırtı var. Hiçbir şekilde alttan tabandan su almıyor. Sadece dediğim gibi yatay vurduğu için yağmur buralardan alıyor. Şu alt taraf bakın kapının arkası da şuralarda açık olduğu için yere çarpıyor. Oraya giriyor. O yüzden bir sıkıntı var. Oğlum kuş neye ürktü? Hem de iyi ürktüler ha. Atmaca mı var dedim de herhalde telefondan ürktüler ya. Arkadaşlar videomuzu burada bitireceğim. Kusura bakmayın, şarjım bitmek üzere. Kendinize iyi bakın. Karalaca lis kuyruğu beyaz da bize hayırlı olsun. Severim yağlı bazlamayı. Herkesi seviyorum. Görüşmek üzere.